Şimdi sektörümüz bu sene bir kriz ortamını iyi yapılan planlamalarla gayet güzel atlattı. Önümüz daha açık, daha güzel günler bekliyor bizi. Bizim inşaat sektörümüzün Türkiye'de ve dünyadaki yeri düşünülenden çok daha az. Çünkü henüz daha globalleşemedik. Dünyadaki bugün gelişen pazarlar içerisinde iki bin on ikide bir numaraydık. Şu anda otuz bir ülke arasında otuzuncuyuz. Ee, biz iki bin on üçte yatırım yapılabilir ülke olduk. Şu anda dünyada yatırım yapılabilir ülke değiliz. Bu sanırım bu iki soru cevabı topluyor. E, bu sektörün uluslararası başarı için önce bir kere globalleşmesi lazım. Şu anda biz e, Alaturka ayrı bir ligde oynuyoruz. Dünya birinci kümede oynuyor, Şampiyonlar Ligi'nde. Biz ise mahalli kümede oynuyoruz. E, sektör üç tane şeyi yapması lazım. Güven, güven, güven. Güvenin birinci unsuru regülasyonları sağlayıp bir kere böyle bir sat yap dediğimiz ucube sistemden çıkıp yapsata geçmesi, konut finansmanında da ikinci kağıtlara geçmesi e, gerekiyor. E, küresel e, ticaret savaşları gayet normal e, ama ülkeler birbirlerine muhtaç. Örneğin e, Çin Amerika'ya kredi vermezse e, Amerika ithalatını yapamıyor. E, Amerika e, Çin'de üretim yapmazsa Çin ekonomisi yükselemiyor. Herkes birbirine muhtaç. Bizim de bugün çok önemli bir avantajımız var. Enerji e, trafiğinde tam ortadayız. İpek yolunun tam ortasındayız. E, dünyanın e, turizm olarak en e, altıncı ülkesiyiz. Dolayısıyla bu e, küresel savaşlardan Türkiye stratejik yeri itibariyle çok avantajlı çıkacaktır. İnşaat Konut ve Konferansı gerek katılımcıların e, gerek konuşmacıların kalitesi ve sektör için önemli bir toplantı olması sebebiyle diğer toplantılarımızı erteleyip koşa koşa buraya geldik. Şimdi tabii bu e, Türkiye toplantılar konusunda çok iyi. E, insanlar en azından birbirleriyle e, konuşuyorlar, birbirlerinin networklerini ilerletiyorlar ve en önemlisi bunlar moralitedir. Bugünkü bu toplantıya katılım Türkiye'de inşaat sektörünün ne kadar önemli olduğunu ve herkes tarafından ne kadar dikkatle izlendiğini gösterme açısından önemlidir.